Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft videosu çekiyoruz. Bugün yalnız oynuyorum ve sabah erken olduğundan dolayı sesim biraz kötü gelebilir. Ha, yanlış yer. Neyse arkadaşlar, bu sefer yine Hunger Games oynayacağız. Bir dahaki videomuza çe- çekmemi istiyorsanız lütfen beğenin ve bizim için bir elli beğeni yeter arkadaşlar yani. Fazla beğeni istemiyoruz, tek beğenmenizi isteriz ve sizin sevinmenizi isteriz. Çünkü bizim amacımız o. İnşallah beğenirsiniz diyelim artık. Çünkü yani bunun için çok ama yani çok uğraşmaya çalıştım. Zaten e, dünkü videoda iki tane video çekmeyi başardım. Onları da atacağım şey YouTube'a. Bu videoyu da çekip şey insan, sizin beğenmenizi bekleyeceğim. Ondan yani lütfen beğenin diyorum. Ve zaten yarışma, yarışma başlamak üzere Hunger Games. dört, üç, iki, bir, başla. Tamam. Yine en erken başlayanımız Mert Yılmaz. Ve evet arkadaşlar, bu sefer lag olmadı ve çok iyi. Yani sevindim. Bayağı sevindim. Doğrusu yani. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ve elimden gelene kadar eşya almaya çalışacağım. Yoksa bu benim kısıtlı olarak ezik yapabilir. He. Lan. Kim vuruyor lan? Diyeceğim de kim vurdu belli oldu. Hı. Gelin kolaysa. Kolaysa gelin beyler. He he. Oh, arkadaşlar gördünüz mü? Hı hı. Ya bu kadar gerek taşlar işini hiç sevmiyorum. Hı hı.
Süper gidiyorum şu an. Yani arkadaşlar bazen yani üzüntüden dolayı bazen yanlışlıkla ağzımdan kötü sözler kaçabilir. Aslında yani o kadar da kötü değil yani mesela lan filan. Çünkü arkadaşlar pek aslında ben küfür etmeyi sevmem. Yani etmek de istemiyorum. Ama bazen çok kötüme gidiyor ve yani ne yapacağımı şaşırıyorum. Ondan lütfen özür dileriz yani. Bazen böyle hatalar olabilir. Yani bazen çok heyecanlanıyorum ve öleceğimi zannedip veya bir yanlış yapınca ağzımdan kaçabiliyor arkadaşlar. Katniss was so hot second but game charging fire diyor. Ha, chest. Elma, demir kılıç, domuz pirzolası. Ama çiğ ne yazık ki. Tamam edelim. Zaten ya bir bir Hunger Games'lik yetecek yemeğim var. Hatta belki de ikidir. Çünkü bayağı fazla. Ben daha iyi bir chest arıyorum şu an. Ben bu yer en iyi bildiğim yer burası. Ondan chestlerin yerini bayağı bir biliyorum. Aha, demir zırh mesela. Onun gibi çeşitli çeşitli yerleri biliyorum yani. Çünkü ben bu serverda yani ben böyle serverları çok seviyorum. Bayağı çekişmeli oluyor. Ve chestler süper oluyor yani. Bayağı güzel bir şey. Ha, deathmatch başlıyor. Arkadaşlar deathmatch başlıyor. İyi şanslar dileyin. Az sonra ışınlanacağım. Bir, başla. Oha. İnanamıyorum kardeş. Öldüreceğim lan. Ah be. Arkadaşlar neredeyse kazanıyordum. Ve kazanmak üzereydim. Ama nasıl kaybettiğimi an, in, inanamıyorum. Ve nasıl kaybettiğimi de öğreneceğim. Bir dahaki görüşmek üzere.